Ben Berke Apak, 35 yıllık tecrübesiyle Özşimşek Lojistik Ceyhan'da hizmet vermekte. Özşimşek Lojistik olarak gemi tahliyelerimiz ve şehirler arası yük taşımacılığı faaliyeti hizmeti vermekteyiz.
Tam Adana Televizyon Ana Haber Bülteni'nden iyi akşamlar. Ben Hatice Nur Yılmaz. Cumhuriyet Halk Partisi Yumurtalık Belediye Başkanı adayı Erdinç Altınok'un açıklamasından sonra Cumhuriyet Halk Partililer ayaklandı. Cumhuriyet Halk Partili vatandaşlar Adana Büyükşehir Belediye Başkanı ve adayı Zeydan Karalar'ı Yumurtalık'a davet ettiği öğrenildi. Karalar önce geliyorum sonra işim var diyerek kapıları kapatınca Cumhuriyet Halk Partililer çileden çıktı. Zeydan Karalar'ı tepki gösteren CHP'liler CHP adayını değiştirin. Biz Turgut Erişmen'i istiyoruz ve Cumhuriyet Halk Partisi bu adayla seçim kazanamaz. Bu yanlıştan bir an önce dönülsün. Geliyorum dediniz gelmediniz. Bu yanlıştan dönülmediği takdirde Yumurtalık'ta Zeydan Karalar'a oy yok. Onlarca insan istifa edecek sözleriyle tepkilerin ardı arkası kesilmedi. Gözler Zeydan Karalar'a çevrildi.
Zeydan Başkanım, seni çok seviyoruz. Fakat şu anda yanlış yapıyorsunuz.
Erdinç'in kaybı sizin de kaybınızdır. Bu insanlar size de oy verecek. Sizi oraya kadar bu insanlar getirdi. Geçen dönem var gücümüzle çalıştık. Doğru yolu bulun bence.
Bravo. Bile bile uçuruma sürüklemek yok yumurtalı.
Duy sesimizi. Turgut Erişmen istiyoruz biz. Aynen. Zeydan Başkan duy sesimizi. Turgut Erişmen istiyoruz biz. 14 Şubat Çarşamba günü saat 20'de Yumurtalık'tayım dedin, gelmedin Zeydan Başkan.
10 yıl
Hayırdır?
10 yılımız boşa gitti. Bir 5 yıla daha tahammülümüz yok.
Bravo.
Yeter artık yani, bu halk olarak tahammülümüz yok. Ben 60 yıldır bu partindeyim. 60 yıldır. Hiçbir zaman sağ partiye oy vermedim. Ama bu insanları çileden çıkarırsan sen de kaybeden.
Sayın Başkanım, Yumurtalık halkı merkezden bir aday istiyor kendisine. Buradaki arkadaşlarımızın da tamamı merkezin insanları, merkezden aday istiyorlar. Merkezden olmazsa aday kesinlikle ve kesinlikle Yumurtalık'tan CHP oy alamaz. Alamayacak da.
Aynen.
Evet, ırkçılık da istemiyoruz. Geçen dönemde eğer ki CHP oy aldıysa Turgut Başkan sayesinde aldı. Turgut Başkan CHP'yi desteklediği için buradaki arkadaşlarımızın hepsi CHP'ye oy verdi.
Arkadaşlar bugün Zeydan Başkan gelecek diye toplandık. Zeydan Başkan'ın da işi çıktığını söylediler. Tekrar telefon ettik, biz gelelim dedik. Bir iki araba gelelim dedik. Bizi kabul etmedi kibarca. İşim var. Yani kısaca oyaladı. Siyaset görüyorsunuz halkla oluyor. Bu halk varsa biz varız. Halk yoksa zaten yokuz yani. İstemese bu adamları kimse buraya zorla getiremez. Herkese çok teşekkür ediyoruz. Biz bu seçimi alacağız Allah'ın izniyle. Herkes yüreğiyle geliyor, sevgisiyle geliyor. Daha köyden gelen var, her taraftan gelen var. Bu da 2 saatte gelen adam bu kadar ha. Biz buraya binleri yığarız istersek.
AK Parti Adana İl Başkanı Ozan Gülaçtı, Seyhan Belediye Başkanı adayı Erdal Hatipoğlu, Yüreğir Belediye Başkanı adayı Halil Nacar, Ceyhan Belediye Başkanı adayı Erol Kahraman ve ilçe başkanlarıyla birlikte Cumhur İttifakı ortağı Milliyetçi Hareket Partisi Adana İl Başkanlığı'nı ziyaret etti. Seçim çalışmaları için önemli görüşmelerde bulunduklarını dile getiren Gülaçtı, İl Başkanımız Yusuf Kanlı ve kıymetli teşkilatlarına misafirperverlikleri için teşekkür ediyorum. Adana'mız için, Türkiye'miz için omuz omuza yürüyoruz dedi. Cumhur İttifakı ve AK Parti Adana Büyükşehir Belediye Başkanı adayı Fatih Mehmet Kocaispir, Adana'nın kaderi bu değil. Adana'da artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak dedi. Memur Sen Adana genişletilmiş divan toplantısında konuşan Cumhur İttifakı ve AK Parti Adana Büyükşehir Belediye Başkanı adayı Fatih Mehmet Kocaispir, İnanmak başarmanın yarısıdır. Biz inanıyoruz çünkü niyetimiz halis, yolumuz kutlu. Allah'ın izniyle 1 Nisan sabahından itibaren Adana'ya hizmet etmek için yola revan olduk. İnşallah Adana Büyükşehir'de ve 15 ilçemizde Cumhur İttifakı'nın sevginin, hizmetin, barışın bayrağını buralara dikeceğiz. Ve inşallah Adana'da artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak dedi. Cumhuriyet Halk Partisi Adana Milletvekili ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Tarım, Orman, Köy İşleri Komisyonu üyesi Ayhan Barut mecliste narenciye üreticilerinin sorunları ve taleplerine dikkat çekerek çözüm önerilerini paylaştı. Çok zor günler geçiren narenciye üreticilerine ton başına 3.000 lira destek verilmesini ve çiftçi borçlarının faizsiz en az bir yıl ertelenmesini isteyen Barut, okullardan askeri kışlalara dek her yerde günde en az bir örgün portakal ve mandalina suyu tüketilmesi için iktidarın düzenleme yapmasını talep etti. İYİ Parti tarafından Çukurova Belediye Başkanı adayı olarak gösterilen Birol Büyüköztürk Soner Çetin lehine adaylıktan çekildi. Adaylıktan çekildiğini sosyal medya hesabından duyuran Büyüköztürk, değerli hemşehrilerim, biraz önce Yerel Yönetimler Başkanı Sayın Burak Akburak beni arayarak Sayın Genel Başkanımız Çukurova'da Soner Çetin aday gösterecek diyerek durumu bildirmiştir. Bu sebeple benimle birlikte yol yürüyen, emeği geçen herkesten hakkını helal etmesini istiyorum. Allah'a emanet olun, selam ve saygılarımla ifadelerini kullandı. Tam Adana Televizyonu ana haber bülteninin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Mutlu akşamlar.
Ben Berke Apak, 35 yıllık tecrübesiyle Özşimşek Lojistik Ceyhan'da hizmet vermekte. Özşimşek Lojistik olarak gemi tahliyelerimiz ve şehirler arası yük taşımacılığı faaliyeti hizmeti vermekteyiz.
En özel gününüzde yanınızdayız. Akel Abiye ve Gelinlik 2023 yılına damgasını vuran en şık ve en zarif modelleriyle abiye, gelinlik ve aksesuarlarını en uygun fiyat ve en bol çeşitleriyle bizden kiralayabilirsiniz. Akel Abiye ve Gelinlik, Burhaniye Mahallesi, Mehmet Şerif Yiğit Sokak, Özsoy Apartmanı 6, Ceyhan. Telefon 0543 575 96 06.